Evet. Part 2'den selamlar. Part 2'den devam edelim. En son savaşımızı yaptık. 800 bin altın iksiri aldık. Evet. Sonra bu hesapta ne işimiz vardı? Bir basalım şunları abi. Aradan çıksın. Tamam. Şunu basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Kraliçe mi açılıyor? Bu seviyede. Basalım. Oyun bayağı bozulmuş oğlum. Bu seviyede kraliçe açılmaz ki. O oyuna saygısızlıktır. Ben öyle algıladım yani. Tamam, bunu da bastık. Bu hesaptan da çıkalım. Sonra abi bu hesaba geçelim. Bu hesaba geçtikten sonra bu hesapta ne işimiz var? Altın iksiri topladık. Yapalım bir savaşımızı. 1, 2, 3, 4. Şey nerede aga? Ha, burada. Onu aldık. Evet. Köyümüz güçlenmekte. Ben sizi fazla bekletmeden savaş. Aa, hepsi gitti lan. Bunlarla köyü bir saatten önce uçacağız oğlum. Çık ha, bence çıkalım abi. Bu ne ya? Bunu bekleyemem ben. Çık. Hepsi gitti ya, şaka gibi. Burada ne var? Burada bir şey yok. Yani. Buradan ne basabiliriz? İksir toplayıcısını bas. Buradan iksir toplayıcı bir tane daha bas. Burada ne olmuş? Saldırı günlüğünden kaybettik. Onu bize yüzümüze vurmaya çalışıyor oyun. Evet, bir sonraki hesabımıza geçelim. Medusa mıdır nedir, bu hesaba da geçelim. Evet, bu hesaba bakıyoruz hemen. Ne var ne yok. Hiçbir şey yok aslında. Çöp gibi hesap. Ha, ama kasılır yani. Okçu kulesini bas abi. 80.000 baya fazla. Ama ne yapalım? Gelişimiz gidişimiz bir olsun. Bu hesaba da bastık. Buradan gelip onu değil kardeşim. Şunu al abi.
Evet abi. Çok güzel. Bir sürü şey gelmiş. Buradan ayarlara geç. Bu hesaptan da çık hemen. Bu hesapta da işimiz yok. Arkın hesabına geçelim. Burada beta minyonu basmış. Beta olan beta minyonu basar abi. Böyle bir şey yani. Neymiş abi bu olduğu klan? İyiymiş. Şimdi ne yapacağız abi? Buradan yükselt. Neyi yükselt? Tabii ki koruyucunun şeyi yükselteceksin abi. Neyi yükselteceksin? Başka ne yükseltebilirsin ki? Koruyucu var abi. Çık bu hesaptan da, bu hesapta savaş yapmak istemiyorum. Son hesabımız olan Deprem 3 hesabına da geçtik. Oo, burada 800 şey gelmiş, çok güzel. Buradan bakalım ne var ne yok. Altın iksiri topladık. Yerdeki böyle kalan artıkları topladık. Mezarları topladıktan sonra klan kalesini aktif ettik. Yani aldık. Bunu aldık, diktik. Başka abi. Buradan Barbar Kralı yatırdık. Tamam abi. Bir de buradaki özelliklere bakalım. Devok açılmış. Çok güzel. Devok'u aldık. Kuşandık. Görünmezlik şişesini de aldık. Okçuların yerine bastık. Abi işte bu ya. Şuraya bak. Efsane. Tamam. Bu hesapta işimiz bu kadar olmasın. Bir günü kalmış. Altın iksirimiz full, duvar basabilirdik. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Dediğim gibi duvar basma videosu gelecek. Evet. Bu hesapta da işimiz bitti. Bu hesapta var mıydı madalya? Yok. Tamam. Şimdi fazla gecikmeden hemen ana hesaba geçelim. Evet, bugün gördüğünüz gibi hesaplarımız arasında geçtik. Geçiş yaptık. Savaşı lazım olan savaşını yaptık. Hesaplarımıza bir göz attık. Ne var ne yok diye sizinle birlikte. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu neymiş? Hız şişesi değil mi bu? Aynen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi kalın, hoşça kalın. Bay bay.